Bugün Laterna TV stüdyosunda zarif bir insanla birlikteyiz. Sevgili Beyza Beşkardeşler bizimle tekrar. Biz seninle böyle bütün yıl boyunca program yapmaya karar verdik.
Harika, çok mutluyum.
Sadece bugünkü konunun farklı bir şey olacağını zannederken bugünkü konu benim.
<chuckles>
Direkt benim ama ben Erhan'la yarışmaya karar verdim. Şimdi programı böyle açtıktan sonra senin söylemek istediğin bir şeyler var galiba. Onun için buyur.
Evet, çok ufak minik bir basın açıklaması mahiyetinde. Beni normal canlı gören herkes, Beyza Hanım siz videolarda yanaklarınız çok tombik tombik duruyor. Normalde bayağı zayıf duruyorsunuz. Hiç öyle gözüktüğünüz gibi değilsiniz dediler. O yüzden şuradan belirtmek istiyorum. Ekran insanı gerçekten olduğundan kilolu gösteriyor. Ben normalde buradakinden muhtemelen daha zayıfım. <chuckles> Böyle bir açıklama yapmak istedim.
Ben de buna katılıyorum. Beni de çok şişman gösteriyor.
<laughs>
Erhan özellikle bir de bir şeyler yapıyor. Böyle iyicene şişmiş durumdayım.
İçinde ayarı var abi onun.
Bir filtre var muhtemelen daha
<laughs>
Yanak filtresi var, göbek filtresi var.
şey gösterme. Değil mi?
Hepsini uyguluyoruz.
Bence var yani.
Şimdi efendim ben de sevgili Mehtap Hanım'dan, o nasıl bunu seyredince kime söylediğimi anlayacak. Özür diliyorum ama baktım ki ben iflah olmaz bir şişmanım. Hatta iyicene kötü şişmanım. Kendimi ifşa edeyim, belki bu sayede bir kilo veririm hevesindeyim. O yüzden böyle bir şeye kalkıştım. Özür diliyorum kendisinden. Bir de şöyle bir şey var. Bugün 31 Ağustos. Büyük Boz'da videoyu daha sonra yayınlayacağız. Bu tarihleri hep söylemem lazım ki gelişmemi ya da gelişemememi takip edebilelim. İflah olmaz bir şişmanım ben. Üniversite çağımdan beri diyetisyenlere giderim. 2004'te o zamanki ismi MESA Hastanesi, şimdi Top Etü Hastanesi oldu. Diyet bölümünün veya diyetisyen bölümünün 0001 numaralı hastasıyım. Başlarda çok güzel kilo verdim. Sonra maalesef geri aldım. Hatta verdiğimin iki mislini falan aldım böyle. Dolayısıyla şimdi kendime böyle bir hedef koydum. Kilo vereceğim. Ama hani kilo hedefim şey değil, 75 kilo olmak istiyorum değil. Kilo vermek sadece.
Evet.
Dolayısıyla da bu şimdi şurada yazılı bazı şeyler var. Bilgiler, bel çevresi, göbek çevresi filan falan. Onların hepsini ifşa edeceğim Instagram'da. Kendimi böyle zorlamaya çalışacağım. Ama iki Hamburg, bir de Baltık turundan geldim. Çok güzel yedim, içtim. Fazlasıyla bira içtim. Zaten onlar çıkmış Beyza Hanım'a göre. Şimdi ben susuyorum, Beyza Hanım konuşuyor. Buyurun.
Evet. Şimdi öncelikle ben de duygularımı bu konuda belirtmek istiyorum. Yani sizin gibi aşırı tecrübeli bir diyet danışanıyla Süreç benim için nasıl olacak ben de merak ediyorum.
İşte bu ikimiz için de bir...
Tecrübe.
Evet.
Gerçekten güzel bir tecrübe olacak diye inşallah umut ediyorum.
Bugün tarihi bir gün. Erhan Bey'le kilolarımızı yarıştıracağız. Ben Erhan'ı ezmeyi hedefliyorum. O yüzden ölçümlerimiz yapılacak şimdi. Beyza da bize yardımcı olacak. Torpil yapacak tabii ki. Burada kaç kilo eksik göstereceğim beni? Yok, eksik gösterme. Çok göster. Kilo vermiş gibi gözükeyim.
Vermiş.
Çıkıyorum.
Tamam, çıkın.
Boyum 1.69.
Boyunuz 1.69 yazdım. Şimdi kiloya bakalım.
Çıktım. 103.1.
Nokta 1. Tamam. Şimdi önce Can Bey'i bitireyim.
Tamam.
Ölçümlerinizi alayım.
Şimdi göbek deliğim gözükecekmiş. O yüzden göbek deliğimi göreceksiniz. Yapacak bir şey yok.
Şimdi 4 tane yerden ölçüm alacağız. Bir tanesi bel çevresi dediğimiz bu göbek deliğinin iki parmak üstünden ölçüm alacağız.
Beyza Hanım ben nasıl not alıyorum?
Can Bey'in yanına yazabilirsiniz.
Tamam.
Şöyle buradan alacağım. 125 santim.
125 santim yazıyorum.
Enim 125 santim.
Şimdi kolunuzdan alacağız. Şimdi burada da omuzla dirsek arasındaki orta noktadan alacağız. Şöyle yaptığımda evet, kol çevresi tam şu noktadan alabilirim ölçümü.
Kol çevresi diyorum buna.
36 santim.
Tamam.
Sonra kalçayı alacağız. Kalçanın en çıkık olduğu noktadan alacağız. 117. Bunu da böyle yazalım. Bir de bacak için alalım. Yani şöyle sıkacağım iyice ama 52, 50 yazabiliriz.
Tamam. Bel çevresi, kol çevresi, kalça çevresi, bacak çevresi.
Bacak. Evet, üst bacak.
Tamamdır. Şimdi benim o kadar göbeğimi açmayın, tamam mı?
Tamam.
<laughs>
Az açılmış gibi yap.
Tamam.
Biz buraya çizeriz göbek.
Size istiyorsanız şey yaparız. Şimdi göbekliği ben buldum.
Ne?
Şu 2 santim buradan alırım ben direkt. Siz önce tartılın.
Tamam, fark etmez, tamam.
Ha, boynuz kaç santimlikti?
1.80.
90.6 diyelim bence. Şöyle. Şimdi ölçüme geçelim. Şöyle baktığımda 95. Şimdi kolumuz için yapalım. Şöyle kıvıralım.
Çok adale var, adaleli.
Buradan şöyle yaptığımda tamam.
Onları eritmeyelim ama. Onlar dursun.
Onlar dursun.
<laughs> Şey de güzel.
Neredendi? Buradan 4 parmak.
Tam orta noktadan.
Ha.
Tam orta noktası gibi 34 santim diyebiliriz.
Yine de o kadar çıkmadı abi ya. Sizin 36.
Allah, benimki şişmanlıktan, seninki adeleden.
Mis. <laughs>
Şimdi bir de kalçayı alacağız. En çıkık yerden.
Şöyle, şöyle yapınca
Yok yok, tamam, hallettik onu. 106 santim. Bir de bacağı alalım. Şöyle dizle orta noktası şurası gibi yapabiliriz. Aynen.
ben tutayım şöyle.
Tamam, olur. Buna da 50 santim gene size de diyebiliriz. Şimdi evet, ölçümler aldık. Ölçümler neden önemli? Vücut çevresi ölçümleri.
Hı.
Normalde aslında kliniklerimizde bizim profesyonel tartılar vardır.
Doğru.
Vücut yağ analizinizi, kas analizinizi ve sıvı miktarınızı belirten akım göndererek bir ölçüm yapan aletler vardır. Ama burada o aletlerimiz olmadığı için güncel kilo, boy ve vücut bölgelerimizin ölçümleriyle bir aslında elimizde veri tablosu oluşturduk.
Hı hı.
Bunların da önemleri var. Mesela kilonuza baktığımda 103.1, boyunuz 1.69. Beden kitle endeksi dediğimiz bir bizim parametremiz Parametremiz var, değerimiz var.
Hı hı.
Kilonuzun boyunuzun metrekare cinsinden bölümüyle elde edilmiş değer bu.
Hı hı.
Bunu Dünya Sağlık Örgütü 4 tane sınıfta barındırıyor. 18,5 altına diyor ki zayıf. Bu standart da bizim için aslında, yani bu kategori de bizim için iyi bir aralık değil. Çünkü obezite bizim için ne kadar sıkıntı bir hastalıksa, anoreksiya nervosa, bulimia nervosa dediğimiz, yani beden kitle indeksinin 18,5 altında kalıp artık ciddi zayıflamayla alakalı sağlık sorunları yaşayan kişilerin de sıkıntıları daha fazla.
Hı hı.
Hatta bunu şöyle değerlendiriyor çalışmalar.
Hı hı.
Mortalite riski, yani ölüm riski obeziteye kıyasla bu tarz zayıflama hastalıklarının çok çok daha yüksek. Çünkü vücudun artık hücrelerine gönderebilecek bir enerjisi kalmıyor ve hücreler kendi kendini yiyip artık bir noktadan sonra otofaji dediğimiz ölüm evresine geçiyor. O noktada bizim ilgilendiğimiz kısım o değil zaten.
Tabii.
<laughs> Onun dışında diğer sınıfımız 18,5 ile 25 arasında kalan normal dediğimiz standart.
Tabii ki.
Ama her 25 ya da 24 nokta işte bir şeyler de parametresel olarak çok normal midir? Değildir. Çünkü hani normal aralıkta gözükür ama vücutta yağ oranı fazladır. Bu da istediğimiz bir şey değil. Onun dışında diğer kategorimiz 25 ile 30 arasında kalan hafif şişman dediğimiz kategori. Fazla kilolu, hafif şişman.
Hı hı.
Bunun standartlamasını dediğim gibi Dünya Sağlık Örgütü yapmış. Bu adları ben takmadım. <laughs> Onun
<laughs>
Hafif hafif şişman.
dışında
Çok hiç
Balık eti.
hani
Balık eti.
çekici bir şey değil ama ya.
evet,
Hani şişmanlık tamam ama hafif şişman olunca böyle hani <laughs> arada kalmış.
hani öyle demiş, fazla kilolu, hafif şişman ve son grubumuz olan 30'un üstündeki BKİ'ye sahip kişiler için de obez. Hatta bunu 30'un ne kadar üstünde olma derecesine göre morbid obez, birinci dereceden morbid obez, ikinci dereceden morbid obez diye sınıflandırmaları mevcut.
Hı.
Şimdi sizinkini söylüyorum. Sizin BKİ'niz 36,1 kilogram bölü metrekare. Yani evet, bizim için obez <laughs> kategorisine girmektesiniz.
Morbid obez.
Yavaş yavaş söyleseydin.
<laughs> Oburix olduğumu
Alıştıra alıştıra. <laughs>
Dostacı söyle.
biliyorum oğlum.
<laughs> Evet, dost acı söyler diyerekten zaten siz farkındasınız.
Oburix.
Zaten siz aslında bence farkında olmanız en güzel kısmı bunun. Onun dışında şimdi bel çevrenize baktığımda bel çevresi ölçümünüz bizim için neden önemli? Bel çevresi bizim vücudumuzda visceral yağ dokusu, visceral yağlanma dediğimiz aslında yağın, yani iç organlarımızın yağlanmasını gösteren bir aslında parametre.
Hı hı.
Bunu biz kadınlarda 80 santimin üstüne çok çıkmak istemeyiz.
Hı.
Erkeklerde de 94 santimin üstüne çok çıkmak istemeyiz.
Oh maşallah, katlıyorum ben.
Şöyle ki erkeklerde en maksimum hani çıkması gereken sınır 102'dir. 102'nin üstü artık bizim için burada risk var.
<laughs>
Özellikle metabolik sendrom, işte kronik rahatsızlıklardan dolayı bir risk var.
Hı hı.
Obezitede, visceral yağlanmada risk var demek oluyor. Evet, sizin 125 çıktı.
Ben 135 hatırlıyorum. İyiymiş yine.
Yok, 125 çıkmış. Bu bizim için fazla tabii ki.
Hı hı.
O yüzden ne yapacağız? Bunu azaltacağız. Onun dışında diğer aldığım işte kol çevresi, kalça çevresi, bacak, üst bacak çevresi. Bunlar benim kendi zaten her zaman danışanlarımdan da istediğim ölçümler. Bunları isteme sebeplerim aslında kilo verme sürecinde amacım sadece tartıdaki rakamı azaltmak değil. Çünkü tartıdaki rakam az yersiniz.
Hı hı.
Çok matematiksel hesap olarak az yersiniz. Enerjiyi çok harcarsınız, kilo verirsiniz. Ama bu kiloyu kastan mı verirsiniz, yağdan mı verirsiniz, sıvıdan mı verirsiniz? Bu tartışılır. Benim amacım bu ölçümleri alarak aslında her azalmada yağdan verdiğimizin bir göstergesini görmüş olmak.
O yüzden de bu vücut ölçümleri benim için yağdan kayıp sağlıyoruz mu sağlamıyoruz mu kısmında önem arz etmekte. Sizin durumunuz böyle. Sıkıntılı mıyız? Sıkıntılıyız.
Tabii ki.
<laughs> Onun dışında Erhan Bey'e baktığımda da Erhan Bey'in beden kitle indeksi 27.9 kilogram bölü metrekare çıkmış. Yani hafif şişman.
Balık eti.
Tabii.
<laughs> Fazla
Balık etinde.
Vallahi.
kilolu, balık etli kategorisine alabiliriz Erhan Bey'i.
<laughs>
Burada da sizin de aslında demek oluyor ki bir şeylere, bir müdahaleye ihtiyacınız var. Evet, belki bir Can Bey kadar acil, hemen akut olarak bir müdahale gerekmese de sizin de uzun vadede sonuçta bu yükselebilir, artabilir. Sizi diğer kronik rahatsızlıklara yakalanmanızı arttırabilir. Bel çevrenize baktığımda da 95 santim, yani sınırdasınız. 94'ün bir tık üstü dedim ya, istediğimiz çok şey değil erkeklerde.
Hmm.
Hani 94 ile 102'de bir müdahale yapalım ki 102'nin üstüne çıkmayalım gibi bir şeyimiz vardır.
Tamam.
95 santim sizin de bu yola çıkmanız aslında çok hayırlı olmuş diye düşünmekteyim.
Tamam, bu challenge güzel oldu abi o
Evet.
Güzel.
zaman.
Challenge demiyorduk.
Gayet.
Ne diyorduk?
Ne diyorduk? Kapışma.
Kapışma. Ha.
Kapışma.
Challenge kullanmıyor muyum?
Ne bileyim, yabancı kelimelere bir şeyimiz var böyle.
<laughs> Yo, biz hani Türkçeleştirince yani.
Anladım. Tamam.
Şimdi peki bunların üzerinden bir program çıkacak.
Evet, bunların üzerinden
Biz bunu ne kadar uygulayacağız? Bir hafta uygulayacağız, olacak.
Sonsuza kadar.
şöyle.
<laughs>
Şöyle keşke.
<laughs>
<laughs> Keşke. Ama ben her hafta Can Bey'le zaten görüşmemizi yapacağız.
Aha.
Listesini hazırlayacağım. Ona her hafta özellikle mesela burada öğle yemekleri çıkıyor demişti Can Bey, hatırlıyorum.
Evet.
Öğle yemeğini ona uygun ayarlama yapacağım. Hani ben Can Bey'e yönelik yapacağım ama siz de ondan işte Can Bey'e atıyorum ben aranızdaki kilo farkından, boy farkından vesaire.
Hı hı.
Tabii ki Can Bey'in alması gereken enerji ihtiyacıyla sizinki ayrı. Can Bey'e yazdığımdan belki birazcık daha düşük miktarlarda siz de o şekilde dengeli bir öğün yapabilirsiniz. Özellikle buradaki öğleler için. Onun dışında sizle de elimden geldiği kadar yardımcı olma noktasında işte şunu kaçırdım Beyza Hocam ne yapayım?
Hı.
Alkolü kaçırdım Beyza Hocam ne yapayım? <laughs> Gibisinden.
Onu genelde mesaj atacağım her gün.
Evet, aynen ben de <laughs> ne yapalım falan gibisinden.
<laughs> Yine kaçırdım.
Allah benim belamı verecek.
<laughs>
Ama yok, hayır, biz Can Bey'le kaçırma olaylarında ben zaten elimden geldiği kadar hep müdahale edeceğim. Ki zaten benim aslında böyle kaçamak, ceza, ay ben bunu yedim, diyeti bozdum, bu tarz şeylere çok girmek istemiyorum.
Hı hı.
Çünkü benim amacım bu süreçte size direkt kilo verdirmekten ziyade artık sizin, özellikle Can Bey için bu şart yani, bu kan değerlerini de <laughs> gördükten sonra sizin bunu hayat tarzınıza dönüştürmeye bir imkan sağlamak.
Hı hı.
Yani siz artık mantı da yiyeceksiniz, İskender de yiyeceksiniz ama dengeyi kurmayı bileceksiniz. Anladınız mı? Yani haftanın her günü bunu yapamayız. Bu haftanın her günü yapılırsa sonuç bu şekilde gerçekten hücrelerimizi, organlarımızı harap edecek hale, düzeye getiriyor bizi. O yüzden bunun sıklığını azaltacağız. Arada tüketeceğiz, arada tüketmeyeceğiz, dengeli besleneceğiz, sağlıklı besleneceğiz gibi gibi şeyler uygulayacağız. Haftalık liste güncellemesiyle gideceğiz.
Peki bir sonraki programı ne zaman yapacağız?
Bir ay sonra.
Neydi en son vegan ve vejeteryende mi kalacağız?
Evet, evet, evet.
Başka bir şeyler sormayacak mıyız?
Yine
Biz de onu sıkıştırmayacak mıyız? Zaten baksana beli 1 metre demiştim, 60 santim olmuş.
evet, evet. O biz zayıflayacaktık. Siz niye zayıfladınız?
<laughs>
Öyle oldu.
<laughs> O zaman tamam öyle yapalım.
<laughs>
Biz de yine konularımızı belirleyip arada sizi çağıralım.
Olur, olur, olur.
Yani bizimki çünkü ayrı bir şey.
Evet, evet.
Bu ayrı bir format, o
Kapışma.
Hı hı.
Evet.
ayrı bir format. Bundan sonraki konu bence tip 2 beslenme olsun. Tip 2 diyabet.
Öyle mi?
Tamam.
Prediyabet, insülin direnci tip 2 beslenmesi olsun.
Tamam.
Tip 1 vesaire.
Peki bir soru. Tip 1 diyabetle tip 2 diyabetin arasındaki ana fark nedir?
Şöyle, tip 1 diyabet dediğimiz şey juvenil tip diye geçiyor. Yani kalıtsal.
Hı hı.
Yani bu tarz tip 1 diyabete sahip kişiler zaten genellikle çocukluk çağında çıkar. Kalkıp da işte 30'lu 40'lı yaşlarda bir tip 1 diyabet biri olmaz.
Hı hı. Hı hı.
Bunun sebebi şu, diyabet konusunda bizim için vücudumuzda önemli kısım pankreastan salınan beta hücrelerimiz var. Oradan salınan insülin. Tip 1 diyabette çocukluk döneminde belirli bir süre balayı diye geçen bir dönem vardır. Bu balayı çağında özellikle pankreastaki hücrelerden, beta hücrelerinden insülin bir şekilde de olsa salınıyor. Belirli bir noktaya kadar ama bir yerden sonra artık vücudun direkt insülin üretme fonksiyonu duruyor. O yüzden çocukluk çağında çıkmasının sebebi bu. Direkt kalıtsal olarak çocuk ya da o kişi insülin vücudu üretemiyor. Tamamen kalıtsal bir bozukluk gibi aslında.
Hı hı.
Ama tip 2 diyabetin farkı, yani bu kalıtsal doğuştan gelen bir şey.
Hı hı.
Tip 2 diyabet bizim için sonradan oluşan. Sonradan oluşması da şöyle. Özellikle yanlış beslenme, az hareket, yüksek stres düzeyleri, belki sigara, alkol kullanımının fazlalığı, yani pankreası, organları etkileyici aslında faktörlerle meydana gelen bir durum oluyor.
Hı
Özellikle tip 2 diyabetin sıkıntısı ileri yaşlarda çıkar, 45 ve üzeri yaşlarda çıkar. Obezite riski çok yüksek insanlar, yani fazla kilolu insanlarda daha çok çıkar. Bunun da sebebi, şimdi vücutta aslında tip 2 diyabete sahip insanlarda insülin üretiliyor. İnsülin bizim için neden önemli? Biz glikozu hücrelerimizin içine ancak insülinle sokabiliyoruz. Glikozu hücrelerimizin içine insülinle sokamadığımız takdirde de bizim hücrelerimizde glikoz aslında sürekli artmaya devam ediyor. Bu sürekli artış da ne demek oluyor? Hiperglisemi, yani kan şekeri yüksekliği. Bizim hücrelerimiz hem doku olarak beslenemiyor hem de sürekli bir kan şekeri yüksekliği yaşanıyor. Dolayısıyla da insülin üretimi sekteye uğradığı için ya da belirli faktörlerden bozulduğu için bir noktada artık ya oral antidiyabetikler ya insülin hormonu direkt dışarıdan takviyesiyle kişinin bunu hayatına bu şekilde sokması gerekiyor.
hı. Peki şehir efsaneleri var. Benim annem de tip 2 diyabetti. İşte teyzem de tip 2. Bilmem anneannem de tip 2. Benimki de zaten normal. Ben de tip 2'yim.
Tip 2 kalıtsal değil.
Tanı. Doğru mu?
Yani şöyle, tabii ki genetik faktörler etkiliyor mudur vücudu? Etkiliyordur. Yani nasıl etkiliyordur? O kişi kilo almaya başka bir kişiye kıyasla zayıf ya da daha atletik bir kişiye kıyasla daha çok meyillidir. Ona şey derler ya, ben mutfağın kapısının önünden geçsem bile yarıyor. Belki o kişi gerçekten su içsem yarıyor.
Su içsem kilo alıyorum. <laughs>
Hani belki o kişinin gerçekten metabolizması daha yavaş çalışıyordur. Yedikleri hemen yağ dokusuna dönüşebiliyordur. Ama sonuçta dediğim gibi asıl kalıtsal olan, yani doğuştan gelen ve direkt bununla dünyaya gelen kişiler tip 1 diyabete sahip kişiler. Tip 2 dediğim gibi en çok beslenmenin bozulması, sağlıksız yaşam, egzersizsiz bir hayat ve sıkıntılı, işte dediğim gibi alkol, sigara tüketimine aşırı artmış kişilerde daha çok yaşanmakta. Yani annem böyleydi, babam böyleydi, sen öyle olmayabilirsin. Bu senin elinde.
O sadece bir şey, şehir efsanesi yani.
Yani evet, etkiler mi? Etkiler ama illa sen bu yüzden öylesin denilmez.
Peki biz ne yapacağız? Siz bana bir liste vereceksiniz.
Evet.
Ben o listeyi bir hafta boyunca uygulayacağım.
Uygulayacağız. Her hafta sizinle konuşacağız. Her hafta belirli görüşme günlerimiz olacak.
Hı.
Ben size arayacağım Can Beyciğim, müsaitliğiniz işte bugün müsait misiniz?
Hı hı.
Şu saatte görüşelim mi? Randevumuzu planlayacağız. Her hafta görüşmemizi yapacağız. Nasıl gitti, nasıl etti? Sadece sizden istediğim ölçümlerinizi sizin almanız. Benim gösterdiğim gibi göbek deliğinin 2 <laughs> santim üstü.
Tamam. <laughs> O beni çok etkilemiyor. Erhan orada niyeyse bir stres oldu.
<laughs>
Göbeğimi göstermem, hayatta
Ne oluyoruz dedim ya.
Göbek olmaz.
göstermem diye.
<laughs>
Orada dövme var bence.
<laughs> Ben görmedim.
Bir dahaki sefere
<laughs>
Piercing var, piercing göbeğinde.
ben bir bakayım.
Piercing mi?
Onu göstermek istemedim.
<laughs>
<laughs> Onları alacaksınız.
Tamam.
Kilo konusunda sabah kalktıktan sonra aç karnına herhangi bir şey yiyip içmeden, mümkünse tuvalete çıktıktan sonra ve olabilecek en ince kıyafetlerinizle, kotla vesaire değil lütfen, tartılacaksınız.
Hı.
Güncel tartınızı, ölçümlerinizi bana göndereceksiniz. İşte Beyza hocam bu çıktı, şu çıktı.
Hı hı.
Ona göre bir bakacağız. Zaten şu an elimizde ilk verilerimiz var. Haftaya bakacağız ne olmuş, ne bitmiş, ne yapmışız, ne etmişiz. Listenizi dediğim gibi güncelleyeceğim. Benim aynı zamanda güzel tariflerim var. Hem lezzetli, hem kolay, hem sağlıklı.
<laughs> Şöyle bir şeyim var.
<laughs> Ufak da bir reklam. <laughs>
Glutensiz ekmek yemeye çalışıyorum. Bu doğru bir şey midir?
Hayır. Neden?
Ne bileyim hani.
Sizin glutenle alakalı eğer gluten tükettikten sonra bağırsaklarınızda bir şişlik, bir hazım problemi, ne bileyim işte vücudunuzda kaşınma, kızarıklık, bu tarz şeyler yaşamıyorsanız sizin bir gluten hassasiyetiniz, intoleransınız yok.
Hı hı.
O yüzden siz kalkıp da glutensiz beslenmenize hiç gerek yok. Hatta glutensiz ürünlerin yağ içerikleri, şimdi karbonhidratı kısıtlı tuttukları için yağ içerikleri falan daha yüksek olabiliyor.
Hı hı.
O yüzden sizle bizim amacımız, şimdi onlardan bahsedeceğim, daha bol posalı, yani posadan kastım lifli, sizin kan şekerinizi düşürücü, posa dediğim şey hani vegan, vejetaryen beslenmesinde de konuşmuştuk.
Hı hı.
Sizin kan şekerinizi daha regüle edici, daha düzenleyici, özellikle düşürücü besinlerden zengin beslenmeniz lazım. İşte omega 3'ten zengin beslenmeniz lazım. Kırmızı etten birazcık az beslenmeniz lazım.
Hı hı.
Bol sebzeli, bol dediğim gibi lifli ve güzel kaliteli protein kaynaklı beslenmemiz lazım. Bu noktada tükettiğiniz ekmeğin glutensiz olması sizin için hiçbir şey ifade etmez. Eğer siz bir dediğim gibi gluten hassasiyetine, intoleransına sahip değilseniz ve çölyak hastası değilseniz. Normal tip 2 diyabetsiniz siz. Tip 2 diyabet olarak bizim sizinle dikkat edeceğimiz kompleks karbonhidratlardan zengin beslenmemiz.
Hı hı.
Kompleks karbonhidratlar dediğim şeyler de neler? Tam buğdaylar, tam tahıllar, bulgur, özellikle bulgur. Yani pirinç pilavı mesela hep bir bulgur deyince akla gelir ama pirinç yemeyecek miyiz?
Hı hı.
Yiyeceğiz ama ne yapacağız? Miktarını azaltacağız. Belki yağını daha az katabilirsiniz. Hani bir pirinç pilavı bol yağsız çok olmuyor.
Hı hı.
Biliyorum siz zaten seviyorsunuz öyle.
Şöyle çatalı ittirdiğin zaman tereyağı gelecek bu tarafa.
<laughs> Çatalı mesela. <laughs> Ama olabildiğince onun tüketimini azaltacağız. Onun dışında kuru baklagillerden, sebzelerden zengin bir beslenme sağlattığımızda bu kompleks karbonhidratlar için sizin derdiniz çözülmüş olacak.
Umarım.
İnşallah.
2 yıl sonra incecik tığ gibi bir adam olmayı hedefliyorum. Ama 3 de olabilir.
Vallahi umarım ben de.
Beyza Hanım ayvayı yedi. 3 yıl birlikteyiz. Her hafta program yapıyoruz.
Estağfurullah. <laughs> Ben çok mutluyum, keyifliyim.
Ama ben senin gibilerinden nefret ettiğimi kameraların önünde de söyleyeyim.
Ah! Neden?
Strese girince iştah kesiliyormuş. Benim strese girince iştahım açılıyor.
Yani bu ara evet öyle bir durum oldu. Normalde ben de çok streslenince falan yerdim. Ki zaten aslında streste yemek ya da işte hissettiğimiz duygularda yediğimiz besinler bizim direkt duygusal açlığımızla alakalı şeyler. Mesela size bir soru soracağım. Özellikle kendinizi öfkeli hissettiğiniz ya da mesela birine bir şey kızdınız ya da işte bir şey oldu, eşinize bir şey oldu.
Hı hı.
Böyle anlarda genelde hangi besinlere yönelim duyuyordunuz?
Vallahi buzdolabında ne varsa.
Böyle ne varsa. Mesela ben kendimde şunu gözlemledim ve çevremde de bunu gözlemledim. Daha böyle benim sıkıntı noktam cips gibi kıtır çıtır. Yani böyle ağızda patlayan, o hissi veren şeylerin bana öfkeli olduğum ya da sinirli olduğum, dediğim gibi içimde bir kırgınlık, kızgınlık yaşadığımda daha iyi hissettirdiğini fark ettim ve gerçekten böyle bir şey varmış. Aslında orada duyduğumuz besine karşı bir açlık değil, o duyguya karşı, o sindiremediğin, söyleyemediğin şeylerin ağzında o çıtır pıt kıtır hissiyle
<laughs> Ha ben onu çok net yani buzdolabını açıp oradan bir salatalık alıp onu ısırdığımda bile karşı tarafın kafasını şöyle ortadan ikiye ayırmışım gibi hissettiğimi biliyorum.
hissediyorsunuz.
Eşim de aslında daha çok hamurlu yiyecekler yiyerek o stresini atıyor gibi geliyor bana.
Atıyor gibi.
Çünkü böyle streslendiği zaman mantı var mı buzlukta? Bir ısıtsak mı acaba makarna falan gibi.
Makarna.
Herhalde öyle gelişiyor bu işler.
Olabilir.
Peki o zaman bir ay sonra kapışmanın devamında görüşmek üzere diyoruz. Bu arada başka bir program zaten yapacağız. Tip 2 diyabetle ilgili.
Evet. Prediyabet, tip 1 diyabet, tip 2 diyabet ve insülin direnci. Yani hepsini konuştuğumuz genel bir diyabet diyelim.
Tamam.
Tip 2 demeyelim, diyabet.
Tamam. Diyabetle ilgili programımıza kadar görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.